Merhaba arkadaşlarım. Dizi Yıldızları kanalımızın değerli izleyicileri. Youtube kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam ederseniz. Yayınlandığı günden itibaren konusu ve başarılı oyuncu kadrosuyla izleyicilerimiz tarafından tam not başarmış. Sevilen dizimizin başarılı oyuncularından çok güzel yepyeni karideri sizlere özel olarak topladık. Umarız topladığımız karelerin hepsini beğenip kanalımızı izlemeye devam edersiniz. Sizlerle de dizi sevgili sevilen oyuncularımızla ilgili yeni videolardan anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı izleyebilirsiniz değerli izleyicilerim. İlçe varsanız değerli izleyiciler.